Konumuz kazanım tadında sorular 14 test arkadaşlar. Birinci sorudan başlayacağım. Okunuşu 4 tam binde 8 olan ondalık gösterim aşağıdakilerden hangisidir diyor. Yazalım arkadaşlar. 4 tam, bakın 4,8 yazarsam onda 8 olur arkadaşlar. 0,8 yazarsam %8 olur. 0,08 yazarsam binde 8 olur arkadaşlar. Yani birinci sorumuzun cevabı D şıkkıdır arkadaşlar. Cevabımız D şıkkında rahatlıkla görebilirsiniz. Geçelim ikinci sorumuza. 6,04. Yukarıda verilen ondalık gösterimin okunuşu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakın 6 tam. Eğer şu 0 olmasaydı onda 4 olacaktı. Ama bu 0 olunca %4. 6 tam %4. 6 tam %4 C şıkkında rahatlıkla görebilirsiniz arkadaşlar. Cevabımız ikinci sorumuz cevabı C şıkkıdır. 6 tam %4. Geçelim üçüncü sorumuza. 1 tam 5'te 2. Yukarıda verilen kesirin ondalık gösterim aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Ondalığa çevirmemiz lazım. Onun için paydasını ya 10 ya 100 ya da 1000 yapmalıyız. En yakın kat 10 olduğu için 10 yapalım arkadaşlar. Bakın kesirleri genişletme yaparken asla tam kısım genişletilmez arkadaşlar. Tam kısım aynı kalır. Bir tam. Bakın hiçbir şekilde tam kısmı ellemiyorum arkadaşlar. 2 kere 2 4. 2 kere 5 10 şeklinde 1 tam 10'da 4 haline geldi arkadaşlar. 1 tam 10'da 4 haline geldi. Bunu şimdi virgüllü yazacağım arkadaşlar. Bakın 1 ta eşittir 1 tam 10'da 4. 1,4 şeklinde cevabımız B şıkkında kolaylıkla görebilirsiniz. Üçüncü sorumuzun cevabı da B şıkkıdır arkadaşlar. Geçelim dördüncü sorumuza. 4'te 9 ya da 9 bölü 4. Yukarıda verilen kesirin ondalık gösterim aşağıdakilerden hangisidir? Bunu da bölme yaparak bulalım arkadaşlar. Bütün yöntemleri göstermek istiyorum. 9 bölü, bakın bölme ile yapalım bunu da. 4 diyelim arkadaşlar. Bakın 9'un içinde 4, 4, 8. 2 kere var. Bakın buraya 2 kere yazıyorum. 2 kere 4, 8. Evet. Bakın arkadaşlar çıkarmayı yapacağım. Çıkarıyorum. Şöyle çizgimi çektim. 9'dan 8 çıktı. 1 kaldı. Bakın arkadaşlar bu kalan 1 tam. 1 tam arkadaşlar eşittir. Bakın bir tamın içinde 10 tane ne vardır? 10'da 1 vardır arkadaşlar. Bir tamın içinde 10 tane 10'da 1 olduğundan bakın şöyle Bir tamın içinde 10 tane onda 1 olduğu için diyorum ki ben 1'i 4'e bölemem ama 10 tane onda 1'i 4'e bölebilirim. Yani onun için diyorum ki şu 2'ye bir virgül atayım arkadaşlar. Buraya da bir 0 atayım. Böylece 10 tane onda 1 haline gelsin. 10 tane onda 1'i 4'e bölebilirim arkadaşlar. 10'un içinde 4 2 kere var. Şöyle. Şuraya 2 kere 2 4. 2 kere 4 8 arkadaşlar. 8'i yazarsak bakın 10'dan 8 çıktı. Ne kalacaktır? 2 kalacaktır arkadaşlar. Bakın bu 2 aslında 2 tane onda 1 arkadaşlar. 2 tane onda 1 arkadaşlar. Onda 1. Böyle çizeyim. Evet. 2 tane onda 1. Evet. 2 tane onda 1. Her onluk yanındakinin 10 katı olduğuna göre 2 tane onda 1 eşittir. Bakın 20 tane 20 tane %1 anlamına gelir arkadaşlar. 2 tane %1 anlamına gelir. 20 tane %1 anlamına gelir pardon. Evet şöyle çekersek bakın 20 tane %1 anlamına gelir. Yani burada 2'yi direkt ne yapacağım? %1 hal, 2 tane onda 1'i 20 tane %1 haline getireceğim. Şuraya bir şey yapmayacağım arkadaşlar. 20'nin içinde 4 5 kere olduğuna göre 4 kere 5 20 olacak arkadaşlar. 20'den 20 çıktığına göre kalanımız da 0 olacak. Yani arkadaşlar bu bölme işlemi 2,25. 2 tam %25 cevabımız C şıkkında rahatlıkla görebilirsiniz. Cevabımız C şıkkıdır. Detaylı bir şekilde anlattım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane tam 10 tane onda birdir. 2 tane onda 1, 20 tane %1'dir. Eğer %1'lik kalsaydı o da işte 10 tane binde 1 diyecektim. O şekilde devam edecektim arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. Beşinci soru. 5 bölü 8. Yukarıdaki kesirin ondalık gösterim aşağıdaki hangisidir diyor arkadaşlar. Ben bu soruyu paydasını 1000 yapmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü 8'i 10 yapamayız. 100 de yapamayız. 1000 yapabiliriz arkadaşlar. 1000'i 8'e bölersek 1000'i 8'e bölersek 125 katı olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Şimdi genişletiyorum. Bakın 125 ile hem 5'i hem de 8'i çarparsak bakın arkadaşlar. 5 kere 100 500, 5 kere 25 125, 500, 625, 1000 de 625 oldu arkadaşlar. Buradan eşittir deriz. 0 tam olduğu için 0,625 şeklinde ondalığa çevirmiş oluruz arkadaşlar. Cevabımız A şıkkında kolaylıkla görülmektedir. Cevabımız A şıkkı. Burada da genişletme yolunu ne yaptım? Kullandım arkadaşlar sorumuzda. Geçelim 6. sorumuza. Aşağıda verilen eşitliklerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Bir tam, bakın binde 1012 diyor arkadaşlar. Bu bir tam, bakın şöyle yazarsak bir tam, şöyle çekeyim çizgiyi. Binde 12 olacağı için arkadaşlar, binde 12 olacağı için bakın bir tam binde 12, yani bu ifade kesinlikle doğru arkadaşlar. 124'ü 100'e bölersek bu da bir tam, bakın yüzde bir tam yüzde 24 olacak arkadaşlar. Yüzde 24 olacak. Yani bu ifade de doğru arkadaşlar. Bu ifade de doğru. Şöyle kırmızı renk kullanacağım. Peki 48'i 10'a bölersek 4 tam. Şöyle bir çizgisini çekelim arkadaşlar. 4 tam 10'da 8 olacağı için arkadaşlar bakın. Değil mi? 48'i 10'a bölersek 4 tam 10'da 8, yani 4,8, yani şu ifade doğru arkadaşlar. 101 bölü 100, yani bölersek arkadaşlar 1 tam 1 tam %1 olacak arkadaşlar. Bakın 1 tam %1 olacak. Çoğaltayım şunu. Evet, %1. 1 tam %1 olacağı için bakın 1,01 olması lazım. Yani bu ifade yanlış arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı diyebiliriz rahatlıkla.
Yanlış olan D şıkkıdır. Geçelim 7. örneğimize. Yukarıda verilen ondalık gösterimlerden birbirine eşit olanlar aynı renge boyanacakmış arkadaşlar. Bakın ondalık gösterimlerde renk olayı bakın 0,5, bir 0 atarsak 0,50 aynı renk arkadaşlar. Şöyle maviye boyayayım. Bakın bu da aynı. Bunu da mavi yapayım. Bakın bu da aynı. Bunu da mavi yapayım arkadaşlar. 0,500 ve 0,5000 bakın bu da aynı. Bakın bu da mavi. Aynı şekilde kırmızı yapayım. Bakın 1,5, 1,5 kırmızı. Bakın 1,50 de kırmızı. Bakın o da aynı. 0 atılmış. 1,500 bu da aynı kırmızı. Bakın çerçeve rengi yaptık. Değil arkadaşlar. Çerçeve rengi değil, dolgu rengi. Evet. Bakın burası da 1,500, binde 500 aynı arkadaşlar. Şu ise ne yazık ki hiçbirine aynısı değil. Aynısı olmadığı için farklı bir renk yaptım. Yani cevabımız D şıkkında rahatlıkla görünüyor arkadaşlar. Birbirine eş olanlar D şıkkında rahatlıkla görebilirsiniz. Geçelim 8. sorumuza. 22'de 18. Yukarıda verilen kesir ondalık gösterim aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Burada yapmamız gereken şey 18'i 22'ye böleceğiz arkadaşlar. Çekelim çizgimizi. Şöyle çizgimizi çekersek. Tabii ki 22'nin içinde 18 olmayacaktır. Yani 0 virgül dememiz lazım. Yani artık 18, 18 değil arkadaşlar. 180 tane onda bir haline geldi. Bakın 180 tane onda birin içinde arayacağım. Bakalım. 22'şer 22'şer bakalım. 22, 44, 66, 88, 110, 132, 132, 154, 154, 154, 7 kere, 8 kere ne oluyor? Evet, 8 kere, 8 kere 2, 16, evet 176 oluyor arkadaşlar. Bakın 176 oluyor ki şöyle bakın arkadaşlar çıkarırsak bakın şurada 4 kalacak arkadaşlar. 4 tane onda 1 kalacak. 4 tane onda 1'i arkadaşlar 4 tane onda 1'i 22'ye bölemem. Onun için 40 tane %1 haline getirdim. 40'ın içinde 22. 40'ın içinde 22.
Bir kere var arkadaşlar. 22. Bakın çıkarıyorum. 40'tan 22 çıkınca gene 18 kalıyor. Arkadaşlar gene 18'e bir sıfır atacağım. 180'in içinde gene 8 kere var diyeceğim. Gene 176 olacak. Gene 4 kalacak. Yani gene 1 olacak. Yani 81, 81 şeklinde gidiyor arkadaşlar. Bu bir devirli ondalık açılım. Eşittir diyelim bakın. Eşittir diyelim. 0,81 81 81 diye devrettiği için çizgimi hem 8'in hem de 1'in üzerine ne yapıyorum? Koyuyorum arkadaşlar. Yani doğru cevabımız D şıkkında rahatlıkla görebilirsiniz arkadaşlar. Sorunun cevabı D şıkkıdır. Geçelim 9. soruya. 4 tam 10'da 2. Bakın üçgen tam kare bölü yuvarlak şeklinde bir eşitlik verilmiş. Üçgen, kare, yuvarlak doğal sayı. Yukarıdaki eşitliğe göre diyor. Kare, üçgen, kare ve yuvarlak toplamının en küçük değeri diyor arkadaşlar. Bakın burada en küçük değerini alması için sadeleştirme yapmamız lazım. Bir kere burası 4 tam. Bu kesin arkadaşlar. Burası 4 tam. 10'da 2 şeklinde yazabiliriz. Yani şurası 10. Şurası da 2 yazabiliriz arkadaşlar. Ancak en sade hali olmadığı için arkadaşlar buradan en küçük değer çıkmaz. Onun için yapmamız gereken şey pay ve paydayı aynı sayıya bölmek. Ne yapalım? İkisi de çift olduğuna göre bölelim 2'ye. Bakın arkadaşlar. Diğerini de böleceğim. Payı da paydayı da 2'ye böleceğim. 2 bölü 2 1 olacak arkadaşlar. 10 bölü 2 de 5 olacak arkadaşlar. Yani en sade hali bu. Tam kısmı 4. Bakın şurası 4. Artı kare 1 artı payda yuvarlakta 5 oluyor arkadaşlar. Bunları topladığımızda 4, 1 daha 5, 5, 5 daha 10. En az 10 olacaktır arkadaşlar. 10'dan aşağı olamaz arkadaşlar. Yani cevabımız A şıkkıdır. Gördüğünüz gibi eğer hiç sadeleştirme yapmasaydım cevabım 16, 18 olacaktı. Ama gördüğünüz gibi en küçük olması için en sade hale getirmemiz lazım. İşte şu hal arkadaşlar en sade hal. Bundan daha fazla sadeleşmez. Cevabımız A şıkkı. 10. örnek arkadaşlar. Diyor ki yanda verilen eş parçalara bölünmüş şekilde boyalı kısma karşılık gelen kesrin ondalık gösterimi diyor. Önce bir kesri yazalım arkadaşlar.
Kesir yazmadan ondalığa çevirmemiz zor. Önce bir bütüne bakalım. Bütün 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 parçaya bölünmüş. Yani 16'da arkadaşlar kaçı boyalı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 parçası. Yani 16'da olmuş arkadaşlar. Ben burada arkadaşlar 10'u 16'ya bölmek istiyorum. Bölmek istiyorum arkadaşlar. Bölerek yapacağım. Tabii paydayı genişleterek de yapabiliriz ama çeşit olsun arkadaşlar. 10'un içinde 16 yok. Onun için 0 virgül attım ve böylece ne yaptım? Bakın 10'u 10 tamı ne yaptım? 100 tane onda birlik haline getirdim. Bakın 100'ün içinde 16, 16, 32, 48, 64, 80, 96. 6 kere var. Bakın şuraya 96 yazacağız. 96. Çıkaralım arkadaşlar. Şuradan. Evet, çıkarırsak. Bakın 4 kalıyor. 4'ün içinde yok. 4 tane onda birliği 40 tane yüzde birlik haline getiriyorum. 40'ın içinde 16. 40'ın içinde 16. 2 kere var arkadaşlar. 2 kere 16 32. Şuraya 32 yapacağız. Çıkarınca bakın 40'tan 32 çıkınca 8. Tabii ki 8'in içinde 16 yok. Bir 0 attım. 80'in içinde 16 5 kere var arkadaşlar. 5 kere 16 80 oluyor. Şöyle çoğaltayım. 80. 80 çıkınca da yani devirsiz bir açılımmış. Görüyorsunuz cevabımız 0,625 yani D şıkkı olmuş oluyor arkadaşlar. Cevabımız D şıkkıdır 10. soru için. Geçelim 11. soruya. Yanda verilen eş parçalara bölünmüş şekilde boyalı kısma karşılık gelen kesrin ondalık gösterimi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Önce bir kesri yazalım arkadaşlar. Evet. Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5. 6 kere 5 30 oluyor. Şurası 30'da. Değil mi? Kaçı boyalı? Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'si. Evet. 30'da 7 arkadaşlar. Bu bir devirli ondalık açılım olacağı için arkadaşlar mecburen bölmek zorundayız. Çünkü paydayı 10 ya 100 ya da 1000 yapamayız arkadaşlar. Mecburen bölmek zorundayız. Bakalım. 7'nin içinde 30 yok arkadaşlar. Yapmam gereken şey Şuraya bir 0 koyup, değil mi? 0 virgül 0 virgül yazıp bakın şu 7'yi artık 70 tane onda birlik haline getiriyorum. 70 tane onda birliğin içinde 32 defa var. 2 kere 30 60. Çıkarıyorum arkadaşlar. Bakın 70'ten 10 çıkınca 70'ten 60 çıkınca 10 kaldı. Onun içinde 30 olmadığı için bir 0 attım. 100'ün içinde 30. 100'ün içinde 30 arkadaşlar. 3 kere var. 3 kere 30 90 oluyor arkadaşlar. 90'ı çıkaracağım. Tabii ki 90 çıkınca gene 10 kalacak. Bakın arkadaşlar gene 10 kalacak. 10'un içinde gene yok. Bir 0 attım. 100'ün içinde gene 3 kere diyeceğim. Yani 3, 3, 3, 3, 3 şeklinde gidiyor arkadaşlar. Yani devirli ondalık açılım eşittir diyelim. 0,2'den sonra arkadaşlar 2 devretmiyor. 3, 3, 3 diye gittiği için çizgimi sadece arkadaşlar burada devreden 3 olduğu için sadece 3'ün üzerine koyuyorum. Yani 0,2'den sonra 3, 3, 3, 3 diye gidiyor. Yani D şıkkı bizim cevabımız olmuş oluyor arkadaşlar. Önce bir kesir yazacaksınız. O kesiri pay pay diye bölerek devirli ondalık açılımı bulmuş olduk. Cevabımız D şıkkı. Geçelim 12. sorumuza. Yukarıda verilen sayı doğrusunda 2, 3 ve 4 tam arası 3 eşit parçaya bölünmüştür. Bakın 2, 3 ve 4 tam arası 3 parçaya. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Buna göre evet. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. N 2 tam 3 devirlidir diyor arkadaşlar. Bakalım. Burası 2 tam değil mi? Şurası 2 tam 3'te 1 oluyor arkadaşlar. 2 tam 3'te 1 oluyor. Evet. 1'i 3'e bölersek 3, 3, 3, 3 gidecek. Yani bu ifade doğru arkadaşlar. K 2,6. Bak burası da 2 tam 2 tam. Bakın arkadaşlar 3'te 2 oluyor. Bu 3'te 2 oluyor arkadaşlar. 2'yi 3'e bölersek evet bu da 2,666 daha gideceği için bu da doğru arkadaşlar.
M şıkkı 3,3 diyor arkadaşlar. M 3 tam 3'te 1 olduğu için bakın 3 tam çizgimi çekeyim bakın. 3'te 1 olduğu için böyle devirsiz olmayacaktır. Devirli olacaktır arkadaşlar. Şurası bakın 3 tam 3'te 1 diye olduğu için 3,3333 diye gideceği için arkadaşlar bu ifade yanlış arkadaşlar. Bu 3 tam 3 tam 3'te 2 olduğu için 3,666 daha gidecek. Bu da doğru arkadaşlar. Yani cevabımız C şıkkı yanlıştır arkadaşlar. Cevabımız C şıkkıdır. Burada ben uzun uzun bölme yapmadım. 1'i 3'e bölerseniz 3, 3, 3, 3 diye gidecektir. 2,3 devirli olacaktır. Kolaylıkla görebilirsiniz. Soru 13. Diyor ki yukarıda verilen kesrin devirli ondalık gösteriminde devreden rakam sayısı kaçtır diyor. Yapmamız gereken şey bölmek. Bakın 5'i 22'ye bölelim. Bakın çektim çizgimi. 22'nin içinde 5 tabii ki yok arkadaşlar. Onun için 0 virgül attım. Bakın artık 5 tam ne oldu? 50 tane onda 1 oldu. Evet, 50'nin içinde 22 2 defa var. 2 kere 22 44. Bakın 50'den 44'ü çıkarırsak arkadaşlar 6 kalıyor. 6 kalıyor arkadaşlar. 6'nın içinde 22 olmadığı için bir 0 attım. 60'ın içinde 22. 60'ın içinde 22. Gene 2 kere olacak. 3 kere olmayacaktır arkadaşlar. 2 kere olacaktır. 44. Evet, şurası gene 44 olacaktır. 44'ü çıkarınca arkadaşlar 16 kalacaktır. 16'nın içinde olmadığı için bir 0 atıyoruz. Evet, 160'ın içinde 22. Normalde 8 kere 7 kere olacaktır arkadaşlar. Bakalım. 7 kere 10, 7 kere 2 14, 14, 7, 154. Evet, 154 olacaktır. 154 olacaktır arkadaşlar. Gene çıkarmayı yaparsak gene bakın 6 kalacaktır. 6'yı gene 60 yapacağım. 60'ın içinde gene 2 kere var diyeceğim. Yani 2, gene 16 kalacak. Gene 160 olacak. Gene 7 gelecek. 27, 27 şeklinde gidecek arkadaşlar. 2'den sonra şuraya nokta nokta koyayım. Evet. Evet. 0,2'den sonra. Evet. Buna göre diyor. Devirli ondalık gösterimi devreden rakam sayısı kaçtır diyor. 27, 27 şeklinde devrettiği için 2 rakam devrediyor arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı.
Burada 4 rakam falan değil. 27, 27. Önce 2, 2 gidiyor. Sonra 1, 2 sabit. Sonra 27, 27, 27 şeklinde gittiği için şöyle yazarsam bakın 0,2'den sonra 27. Bakın burada devreden sadece 27. 2 devretmiyor. Yani 227, 227 gitmiyor. 27, 27 gittiği için 2 basamak olmuş oluyor. Cevabımız 5. Geçelim 14. soruya. 16 tam 10.000'de 213 devirli. Yukarıda verilen ondalık gösterimde devreden sayı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakın devir çizgisi 2, 1 ve 3'ün üzerinde olduğu için 213, 213, 213 şeklinde gidiyor arkadaşlar. Devreden 213 yani A şıkkı olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz. Cevabımız A şıkkı. 0 devretmiyor arkadaşlar. Onun için 0, 213 demedim. 213, 213 şeklinde. Bakın şurada eşittir diyelim. 16,0 213 213 şeklinde böyle devam ediyor arkadaşlar. Yani devreden 0 değil 213. Gelelim son sorumuza. Pardon, 16. sorumuza. Üçgen 0,23. Pardon. Evet, aşağıdaki eşitliklerden hangisi doğrudur diyor 15. soru. 2,3333 devirli 2,23 23 23 diyor. Hayır arkadaşlar, bu ifade yanlış. 0,5'ten sonra 1 1 1 1 1 1. Bakın bu da yanlış. 6,03'ten sonra 4 4 4 4 4 4 diye gidiyor. Gitmesi lazım. Oysa 34 34 gitmiş. Bu da yanlış arkadaşlar. Doğru cevap bakın 7,41 41 41 diye bu ifade doğru arkadaşlar. Yani cevabımız D şıkkıdır. 15. soruda doğru. Geçelim 16. sorumuza. Üçgen 0,23'müş. Kare 0,2'den sonra 3 3 3 3 diye gidiyor. Yuvarlak 0,23 23 23 şeklinde gidiyor. Buna göre küçükten büyüğe sıralanışı hangisidir diyor arkadaşlar. Şöyle yazarsak açık bir şekilde bakın 0,23 sabit arkadaşlar. Sonrası 0 0 0 diye gidiyor. 0, 0, B şıkkında ise 2'den sonra 3 3 3 3 3 3 şeklinde gittiği için arkadaşlar bakın bunun daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. Şunun daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. Devam edelim. Yuvarlak ise 0,23 23 23 şeklinde gidiyor arkadaşlar. Evet. Bakın burada da baktığımızda arkadaşlar Onda birler basamağı aynı. Tamlar aynı. Onda birler aynı. Yüzde birler aynı. Bakın binde birlere göre en büyük kare olmuş oluyor arkadaşlar. Değil mi? Evet, küçükten büyüğe dediğine göre en küçük sıfırlı olan üçgen en küçük oluyor arkadaşlar. Sonra 2 ile yuvarlak oluyor. Sonra ise arkadaşlar en büyük kare. Küçükten büyüğe sıralanış. Üçgen, yuvarlak, kare. Üçgen, yuvarlak, kare. Üçgen, yuvarlak, kare. Cevabımız A şıkkı olmuş oluyor arkadaşlar. Biraz büyüteceğim. Cevabımız A şıkkıdır. Gelelim son soruya. Yukarıdaki sayı doğrusu modelinde yuvarlak noktasına karşılık gelen ondalık kesir 0,308'miş. Yani 0 tam binde 308'miş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sola gidildikçe kesirler, ondalık gösterimler küçülür. Sağa gidildikçe büyür. Yani şunu demek istiyorum. Kare yuvarlaktan daha büyük. Kare yuvarlaktan daha büyük arkadaşlar. Yuvarlak da üçgenden daha büyük. O zaman doğru cevabı arıyorsak arkadaşlar üçgenin 0,308'den küçük olması lazım. Bu olmaz bakın arkadaşlar. Evet, şu ikisi 3 şık olur. Ama karenin 3,8'den büyük olması lazım. Olmaz arkadaşlar. Şu zaten gitmişti. Şu ikisi olabilir arkadaşlar. Evet. Evet. Arkadaşlar D şıkkında da bakın 0,308'den küçük olmaz arkadaşlar. Yani cevabımız C şıkkında. Yani şu ifade 0,253 daha küçüktür 308'den. 0,371 de daha büyüktür. Yani cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. Dersim burada bitti arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.